Aldık mı?
Evet. Şimdi 2.36 alacağım.
Bak 2.36.
Evet.
Gel buraya kardeşim. Ondan da 90 santim.
E işte o sen değilsen 70 kalıyor.
90 kalıyor 90. Bak sen doğru. Al oradan kardeş. Gel buraya. Ben bu ustalığı bırakırım ama memlekette.
Ya bir bırakma İsrail.
Ha. 136. Gel buraya. Gel buraya. Kardeşim burası ne kalır? Bak gel buraya. Ne kalır? Aa, ne gelir? Tam 90. Ben bırakırım bu ustalığı.
90 değil, ona 78 kalacak.
90 kalır kardeşim.
Ya ne kalır? Tam kalır.
Ulan tam 90 kalır ya.
Abi orası 70, 90, 90.
Ya Ömer değil gel sen yap anam abladım. Ya ben o tarafı yapıyorum sen burayı. Abi sen burayı yapar mısın kardeşim ya? Ben ölçüyü doğru sen ölçüyü.
Kızdırdın abi beni ya.
Ya ben telefon işi.
78 kalıyor. Ya bırak abi şey işte ya.
Ölçüler doğru.
Yavaş bağırma millet bakır bu İsrail.
Şerefsizlik etme.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Ben sen şimdi sen yanlış ölçüler vereyim.
Bak, öyle konuşma gel burada işte ölçü. Şeyli meyli konuşma gel buraya. Ölçü burada. Yani hareketini yapma gel buraya oğlum.
Oğlum sikerim bak.
Bak küfür etme.
Ömer ben benden konuşsa yani var ya
Her şeye şey diyor ya. Akıllı ol ya. Gel buraya.
Terbiyesiz oldum.
İsrail akıllı ol.
Lan.
Gel buraya.
Ömer bak benden konuşsa şerefsizsin.
Esas şerefsiz sensin. Gel buraya.
Bak konuşma ki.
Ayıp ya.
Ömer bak ayıp oldu. Ömer elini kendi. Anam avradım hasta.
Tamam gel tamam hastalanır. Gel gel. Gel.
Allah, ne oldu?
Kendine gel. Gel gel. Gel. Oğlum kendine gel.